Son yüzyılın Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş geçmiş en büyük lideridir, en doğru liderdir, ahlaklı liderdir. Ülkeyi yönetmesini de bilir.
Mustafa Kemal'den daha büyük lider o zaman.
O Kılıçdaroğlu, o sosyal demokratlar olmasa bunlar sizi bir gün yaşatmaz, satarlar, satarlar.
Gel. Aa,
Başkasının kaşığına bu kadar çayına kaş- şeker olmayın.
bitti yok daha ne soracağım? Bitmedi.
E biraz önce çekmiyorsunuz dediniz, yandaşsınız dediniz, hakaret ettiniz, siz satılmışsınız dediniz, fonlanmışsınız dediniz.
Ben hakaret etmedim, baksana. Sen sordun. Sen sordun bak.
Ama bu ülkenin, bu ülkenin seçilmiş liderini darbe çağrısı yapan Can Ataklı'nın kanalını savundunuz.
Baksana cana, baksana darbeyi kim yaptı haberin var mı?
Yani KILIÇDAROĞLU'NU başarılı buluyor musunuz diye soruyoruz.
Kılıç, tabii Kılıçdaroğlu son yüzyılın Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş geçmiş en büyük lideridir, en doğru liderdir, ahlaklı liderdir. Ülkeyi yönetmesini de bilir.
Mustafa Kemal'den daha büyük lider o zaman.
Mustafa Kemal'dan büyük olamaz. Mustafa Kemal'in e, bu ülkeyi yönetim şeklini kendisine ilke edilmiş, onun yolunda giden, hak, hukuk, adalet diyen, vatandaşın hakkını savunan, haksızlığa karşı gelen bir lider.
Peki neden o zaman iktidara gelemiyor?
İktidara neden gelemiyor? Ülkeyi şöyle bir kontrol edelim. Bu ülkenin yüzde yetmiş beşi muhafazakar bir kesim. Ve bu ülkede takım tutar gibi e, ta, ta, parti tuttukları için
Kılıçdaroğlu muhafazakar değil o zaman.
ben Kılıçdaroğlu muhafazakar demedim. Siz bana soru soracaksanız muhabirsiniz ya.
Hı hı.
Benim cevabımı bekleyin. Sizin şu andaki amacınız mutsuzluğunuz. Ben Kılıçdaroğlu'nu sordunuz ya.
Hı hı.
Eğer ki eleştirseydim, eleştirseydim hoşunuza giderdi.
Yok, çok mutluyum. Yok yok. Yok, yine hoşuma gidiyor.
Ho- hoşuna gidiyor. Bekleyeceğim. Cevabını vereceğim.
Hı hı.
İkinci soruyu soracaksın. Bu ülke muhafazakar bir kesim. Bizim halkımız cevap vermek için dinleyen bir halk dinlemesini bilmez. Türbün taraftarlığını sever.
Hı hı.
Elini kolunu çok sallayanı, dini siyasete alet edeni, kafasını gözünü çok sallayanı alkışlar. Çünkü kendisinin yeteneklerini kullanmıyor Türk halkı. Okumayam, yazmayam, araştırmayam, sormayam, merdiven altında sohbet dinleyem, onun verdiği karar doğrudur diye karar verdiği için C H P iktidara gelemiyor. Anlatabiliyor muyum?
C H P neden kendi içine bölünüyor peki?
C H P kendi içinde bölünmüyor. Her partinin içerisinde tartışmalar, sorunlar her zaman vardır. Ben C H P'nin içinde biliyorum, Akparti'nin içinde biliyorum, Kara Parti'nin içinde biliyorum. Mesela örnek veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultaylar falan oluyor. Tartışmalar şunlar bunlar oluyor. Ee, herkes fikrini söylüyor, herkes aday oluyor. Siz Kılıçdaroğlu deyince AK Parti'de biri çıksın ben adayım diyemiyor.
O tarafından da bakalım.
E, C H P'de en son kim aday olmuştu? Muharrem İnce mi?
Efendim? Evet.
Muharrem İnce sonradan partiden ihraç edilmekle tehdit edilmişti.
Evet.
E, peki Kılıçdaroğlu aynı diktatörlükten bahsediyorsunuz.
Evet.
Diktatörlüğü parti içinde bütün delegeleri kendi yakınlarını yaparak e, aynı diktatörlüğü yapmadı mı?
Şimdi Kılıçdaroğlu genel başkandır. Sen bir gazetecisin. Ben de bu partiyi en yakın biliyorum. Mesela ben senin yanlışını hemen düzelteyim. Kılıçdaroğlu yollara düştü. Kendisine delege mi yaptı? Delegeyi kim seçiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nde sistem nedir biliyor musunuz? Ben anlatam.
Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri vardır. Mahallelerde üyeler delegeleri seçer. Delegeler de e, gider. Ondan sonra kurultay delegeleri de gider genel başkanı seçer. Siz bile bir yere aday olsanız, Türkiye'de diyelim bir parti olsanız, bu benim adayım, bu benim e, bu benim delegem diye gidip de kimseyi kendinize delege yapamazsınız diye biliyor musun?
Muharrem İnce neden aday olamadı?
Efendim?
Muharrem İnce neden aday olamadı?
Muharrem İnce aday oldu, farkında mısınız? Muharrem İnce aday oldu, yarışıldı. Herkes fikrini söyledi, tartışmalar olur. Ve kaybetti. Kaybetti ya, şimdi partiden partiye herkes gider. Mesela örnek vereyim. Davutoğlu, şey, Davutoğlu'yla e, Davutoğlu baş tacıydı, ayrıldı, düşman oldu. E, Selçuk Öztay'a silahlı tehditlerde bulunurdu, yaralandı. Bu tarafı siz sosyal demokrat düşüncenin dışındaki olan, siz sayın gazeteciler, gazetecilere biz saygımız sonsuz ya, televizyonlara çıkın. Halk T V'den başlayın, bütün kanalları şöyle yukarıdan aşağı incele. Gazeteci, hukukçu, hepsi çıkan herkes sadece şunu söyler. Ey Kılıçdaroğlu, başka bir şey yok. Niye biliyor musun? Orada yemleniyorlar. Orada ekonomileri güçleniyor ya. Bizim halkımız şirin görünmeyi sever. Ben sana yüz tane gazeteci söyleyebilirim. Hepsi bir günden bir güne çıkıp demedi ki ya Recep Tayyip Erdoğan'ın artısı bunlardır, eksisi bunlardır demedi. Sadece ne dedi biliyor musun?
Gazetecilerin fonlandığını mı düşünüyorsunuz?
Sadece ne dedi? Efendim?
Gazetecilerin fonlandığını mı düşünüyorsunuz?
Gazeteciler bu ülkede şu anda son yirmi yılda gazetecilik yapmıyor. Gazetecilik yapmıyorlar. Mesela ben bak sen bile daha başlamadan ben var ya Türkiye'de burada ne kadar herkesten röportaj yap, herkesi tuşa getirebilirsin. Beni getiremezsin. Ben gazete...
Yok, gelmeyin zaten tuşu önemli değil.
Hayır.
Da biz bir yerden para almıyoruz, onu söyleyelim.
Şimdi şöyle. Şimdi şöyle ben sana para alıyorsun demedim.
Yemlendiğini söylediğini...
Televizyonlar, televizyonlara izleyen hukukçular dahil diyorum bak, hukukçular dahil.
Hı hı.
Ya insan mesela benim hatam var ya. Beni seviyorsun. Hatamı söylemek söylemek zorunda değil misin?
Yok hayır, söylemek zorundayız tabii ki, söylüyoruz da konumuz mesela bizim konumuz biraz önce neydi?
O söylemiyor bak.
Kılıçdaroğlu'nu başarılı buluyor musunuz? Siz dediniz ki dürüst.
Ben bulu, ben bulduğumu söyledim. Sen kız sinirlendin.
Dürüst dediniz. Ben de hayır sinirlenmedim.
Hayır şeyi bekledin.
<laughs> Bakın gülüyorum, sinirlenmedim sevgili izleyenler.
Bak. Yok.
Peki şunu şunu söyle, vallahi sinirlenmedim.
Vallahi sen sinirlendin. Tamam.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi dürüst dediniz. Namus sözü verdi. Söz tutulmadı. Hani ben o İ B B'den işten çıkartılan iki bin beş yüzden fazla olan işçiler, işten çıkartılan işçiler.
Hangi sözü tutulmadı? Efendim? Siz İ B B'den çıkarılan iki bin beş yüz işçiden üç tanesini bana getirin.
Ben de diyorum ki İ B B'den işçi çıkarmadı. Sen bundan sonra düzgün soru sor bana. Kemal Kılıçdaroğlu'na her şeyi söyleyebilirsin. Namus sözü verdi tutmadı diyemezsin. Namus abidesi arıyorsan Kılıçdaroğlu namus abidesidir. AK Parti'nin
Maskeyi takarsanız çok sevinirim.
AK Parti'nin Recep Tayyip Erdoğan dahil herkes Kemal Kılıçdaroğlu'yla tartışabiliyor, muhalefet yapabiliyor ama hırsız demiyor. Na, ona namussuz demiyor. Siz de üslubunuza dikkat edin.
Ben demedim.
Sen şimdi söylüyorsun.
Kılıçdaroğlu kendisi söyledi.
Tamam ben sana bak iki bin beş yüz işçi dedin ya.
Kendisi söyledi. Hı hı.
Burada röportaj yapıyoruz ya. O işten çıkarılmış. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden işten çıkarılmış. Bana iki tane eleman getir.
İki tane değil, hepsi eylem yaptı zaten.
Dur ki diyem söyleyeyim. Sen bana getir. Yani bana derken satma. Eylem eylem de yapmadı. Onlar ne biliyor musun? Onlar belediye kayboldu diye, ellerinden gitti diye, böyle pasta ellerinden gitti. Hani şeylere, tarikatlara, şunlara bunlara para aktarılıyor ya. Onlar bir araya geldi, biz işçiyiz dedi. Kumpas kurdu. Sen getir, ben ne yapacağım biliyor musun senden? Ama buradan bütün gazetelere söyle. Ben seni de o işçileri de alacağım, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına götüreceğim.
Yok ben istemiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun kapısına dayanacağım.
Teşekkür ederim de.
Bak bir dakika dinle, madem sordun ya.
Ha, buyurun.
Bu işçilerin hakkını vermiyorsun. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri olamazsın diyeceğim.
Ama İ B B'den tebligat geldi. Sosyal medyadaki gösterebilir miyim?
Sen o tebligatı bana göstersene.
Tamam, bir, bir beş saniye bekleyin, göstereyim.
Ha göster. Göstersene.
Göstereyim bari, ne yapayım?
Şey yapıyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz bilin mi?
Ama göster dediniz, göstereyim mi?
Siz, siz uluslararası alanda Türkiye Cumhuriyeti'ni satanlara, parsel parsel satanlara, anladın mı?
Kim satmış?
İşte biliyorsun.
Nereyi satmış?
Ba- bana isim verdirme, biliyorsun.
Göstereyim mi?
Anladın mı? Biliyorsun. Sen Kılıçdaroğlu'na namussuz diyemezsin.
Ben demedim ki.
Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin yüz akıdır. Memleketi satanlara siz sesini çıkaramazsınız. Gazetecilik onurlu işidir.
Kim nereyi satmış ispatlayabilir misiniz?
Bak efendim?
Nereyi satmış kim?
Efendim?
Kim nereyi satmış?
Kim nereyi satmış diye sen beni tuzağa düşüremezsin. Sen biliyorsun. Siz sadece yağcılık yapıyorsunuz.
Hı hı.
Sağ, Halk T V'yle e, Tele birin dışında, anladın mı? Böyle gözleriniz dönüyor. Onlar çünkü ahlaklı bilgi veriyor ya.
Tele bir darbe çağrısı yapan Can Ataklı'nın çalıştığı kanal mı?
Can Ataklı bu ülkenin onurudur.
Hı hı.
Sen de neysin biliyor musun? Bu gazeteci olarak sen neysin biliyor musun? Şu anda Tayyip, şey, bu memleketi yönetenlere yalanmak için, baksana sen yaranmak için her türlü filmi çeviriyorsun ki ben vatandaşına röportaj yaptım.
Sakin olun. Yok, milletin seçtiği...
Bak bu benim dediğim gibi demiyorum. Senin dediğin gibi demiyorum. Ben diyorum ki sana bir soru soracağım.
Yok, hayır hayır.
Sen bana soru sordun.
Sakin olun, buyurun. Buyurun.
Bu ülkeyi bak bu ülkeyi parsel parsel sattılar.
Siz sorun, buyurun.
Liyakat yoktur.
Hı hı.
Asgari ücret üç bin yüz lira.
Hı hı.
Memleket fakr zaruret içerisinde geçim sıkıntısı var. Televizyonda çıkanlar ne konuşuyor? Bu ülkeyi yönetenler ne konuşuyor biliyor musun?
Beka sorunu. Beka sorunu yok. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde beka sorunu yok.
Neden? Dört bir yanımız savaş, dört bir yanımızda savaş yok mu?
Bu ülke kurulduğundan var, savaş var da Türkiye'nin peki savaş e, dört bir yanı kuşatıldı ya. Bu memlekette bir gün bir yönetici çıkıp da ya arkadaşım bak bir dakika ya arkadaşım memlekette açlık var, işsizlik var, yoksulluk var konuştular mı?
Bir sakin olur musunuz?
Sen çıkıp da bir gün böyle dedin mi gazetende, televizyonunda memlekette işsizlik var dedin mi?
Yani işsizlik programları yaptık tabii ki.
Ne, hep, bak hep yaptın deyin ya, yapmıyorsun.
Peki. Hı hı.
Senin amacın, senin amacın siz örgütlenmiş, parayla tutulmuş, kendi kendinizi başka yerlere satmış, onursuzca davranan, bu memleketin insanlarını sokaklarda kandırmaya çalışan insanlarsınız biliyor musunuz?
Peki.
Bak memlekette yoksulluk var diyorum.
Peki. Ta- tamam çekileceğiz.
Memleketi, bir dakika.
Tamam çekeceğiz. Şimdi bir saniye röportajı.
Abi yürü abi, yürü abi, yürü abi.
Beyefendi
Ben bir şey soruyorum.
Abi yok abi.
röportajı bölmeyelim de.
Böyle abi geç abi. Oradan kurdu buraya geliyorsun yürü abi.
Memleketi,
Tamam da
Yürü abi.
memleketi yönet.
İş yapıyorum abi ben yok
röportajdan sonra.
Yok öyle bir şey ya.
röportajı. Yürü abi ya, yürü abi, yürü abi.
Tamam da sakin olur musunuz? Sakin olur musunuz?
Yürü abi.
Tamam ben buradan gitmiyorum.
Yürü. Yürü.
Ben ben ayrılıyorum.
Röportajı durdurun da bir dakika.
Tamam.
O Kılıçdaroğlu olmasa bunlar sizi bir günde satar satar. Sizin esameniz okunmaz bu ülkede.
Kim?
Bak o Kılıçdaroğlu, o sosyal demokratlar olmasa bunlar sizi bir gün yaşatmaz, satarlar satarlar.
Ya bu a
Başkasının kaşığına bu kadar çayına ka- şeker olmayın.
Durur musun? Yok kaydedelim buyur dur.
Kaydetmiyorum abi. Çık
Dur dur.
bak bak abim ne kadar
Kaydetmiyorum.
Hayırdır ya?
güzel söylüyor. Kaydet niye bileyim mi?
Niye?
Biz doğruyu abla doğruyu söylüyor.
Ha ezandan tamam ezandan sonra.
Etmesen adam değilsin.
Abla sen
Ezandan sonra doğru diyor ezandan sonra.
Etmesen adam değilsin.
doğruyu söyleyin ya onun için kaybetmiyor. Şimdi bunlara bu abiye ne lazım biliyor musun?
Ezan
Var ya satarlar satarlar.
tamam ezandan sonra yapalım.
Yok yapmıyorum. Ne yapayım? Ne babamız bitti.
Şuraları da çeksene ya.
Bir dakika ne ne ne?
Şuraları çeksene.
Yapmıyorum. Bitti.
Ezandan sonra yapalım.
Bitti yok daha ne soracağım bitmedi.
E biraz önce çekmiyorsunuz dediniz, yandaysınız dediniz, hakaret ettiniz, siz satılmışsınız dediniz, fonlanmışsınız dediniz.
Ben hakaret etmedim baksana. Sen sordun. Sen sordun bak.
Ama bu ülkenin bu ülkenin seçilmiş liderini darbe çağrısı yapan Can Ataklı'nın kanalını savundunuz.
Baksana cana, baksana darbeyi kim yaptı haberin var mı?
Yani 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 bağırmayın, sakin olun.
Darbeyi kim yaptı? Tam soruyorum. Can Ataklı darbeyi kim yaptı?
Sakin olun. Ama siz
Sen Can Ataklı'yı Kılıçdaroğlu'nu savunamazsın. Bu darbe var ya. Bu darbe hazırlanmış darbe.
şimdi ezan okunuyor. Ezandan sonra yapalım.
Tamam gerek yok. Ve siz Can Ataklı, Can, Can Ataklı onurludur.
Kim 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 tank kim tankların arasından gitti?
Sen var ya kendini kendini bak bak senin var ya eğer var ya maaşın bu kadar ya. Bak ben sana yemin edeyim şu anda senin maaşın bu kadar. Seni yönlendir. Ya eline mikrofon alıyor ne soruyor ben bileyim bak hele. Kılıçdaroğlu'nu soruyor. Ben diyorum ki Kılıçdaroğlu iyi diyorum kızıyor. Kötü diyorum kızıyor. Akparti kötü diyorum kızıyor. Akparti hepsine kızıyor.
Kim kızdı?
Bu şeyi bekliyor. Beni kışkırtıyor ki. Beni kışkırtıyor ki. Ben böyle bir şeyler söyleyeyim de şey. Arkadaşım bak televizyonlara çık.
Kim kızdı?
Televizyonlara izleyin ya. Bütün kanallarda şu var biliyor musun?
Bize satılmış diyen beyefendi bir baksana. Bir baksana. Bize satılmış diyen bir gelsene.
Can dost.
Candır. Şöyle bir...
Ya terbiyesizlik ya. Satılmış falan. Ne diyorsunuz ya? Ben para mı alıyorum? Ben para mı alıyorum?
Sen o zaman ben Kılıçdaroğlu'nun iyi dediğim zaman baksana sen o zaman sen benim savunduğum kanallara da laf vuramazsın.
Sesini bir yükseltme. Sesini bir yükselt. Maskeni kapat. Maskeni kapat. Vurmuyorum ki.
Sen istiyorsun ki ne bileyim mi? A kanalda etin kilosu otuz lira, Fox dinle bir dinleyin yetmiş lira.
Şov yapıyor. Vallahi şov yapıyor ya. Bir dakika.